Efendiler, bütün beşeriyetin, tecrübe, malumat ve tefekkürde teali ve tekemmülü, Hristiyanlıktan, Müslümanlıktan, Budizm'den, sarfı nazar ederek basitleştirilmiş ve herkes için anlaşılacak hale konulmuş alemşümül saf ve lekesiz bir dinin teessüsü ve insanların şimdiye kadar kavgalar, nefsiyat, kaba arzu ve iştahlar arasında bir sefalethanede yaşamakta olduklarını kabul ederek, bütün vücutları ve zekaları zehirleyen ufunet tohumlarına galebe etmeye karar vermesi gibi, şeraitin husulünü müstelzim olan bir cihanşümül ittihadı hükümet tahayyülünün tatlı olduğunu inkar edecek değiliz. Efendiler, bütün insanlığın görgü, bilgi ve düşüncede yükselip olgunlaşması, Hristiyanlığı, Müslümanlığı, Budizmi bir yana bırakarak, basitleştirilmiş ve herkes için anlaşılacak duruma getirilmiş saf ve lekesiz bir dünya dininin kurulması ve insanların, şimdiye kadar kavgalar, çirkeflikler, kaba istek ve iştahlar arasında bir sefalethanede yaşamakta olduklarını kabul ederek, bütün vücutları ve zekaları zehirleyen zararlı tohumları yok etmeye karar vermesi gibi şartların gerçekleşmesini gerektiren birleşik bir dünya devleti kurma hayalinin tatlı olduğunu inkar edecek değiliz.